Evet arkadaşlar, bugün ayın evrelerini sizde yapacağız. Malzememizi sayalım. Bir dünya, bir tane ay, bir ampul ve ampulleri.
Duy.
Doy. Ve gördüğünüz bir adet kablomuz, bir ve iki adet böyle bir demirimiz var gördüğünüz gibi. Bunlardan ekleyeceğim. Bir adet tatlı küpümüz ve bir adet de fişimiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemelerimizi biz taktık. Şimdi birleştirmeye başlayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayın evrelerini tamamladık. Böyle gözüküyor. Böyle göstereyim.
Bu ne işe yarıyor?
Bunu arkadaşlar ışığı yakınca buradan ayımıza güneş gibi ışık vuruyor. Ve şuradan bakınca evrelerimiz oluşuyor. Şimdi nasıl olduğunu göster.
Şimdi ışığı kapatalım mı?
Evet, bekleyin.
Evet arkadaşlar, bakın bu delikten baktığımız zaman hilali görebiliyorsunuz değil mi? Şöyle. Bakın hilal biraz daha büyüyor. Böyle. Bakın. Ay yarım ay haline geldi. Gördüğünüz gibi. Yani ay dünyanın etrafında dönerken güneşten aldığı ışığı bize yansıtıyor arkadaşlar. Bakın tam bir ince hilal var şu anda.
Arkadaşlar bunların hepsi geri dönüşüm. Sadece şu iki ay ve dünya hariç. Bunlar geri dönüşüm değil ama diğer kalan her şey geri dönüşüm arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve daha çok isteğiniz varsa aşağıdaki yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Bay bay.